Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftamız hepimize güzellikler getirsin. Evet, Koç burcu ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlarım için kapattım falımı ve yorumlu olacağım. Evet sevgili koçlar, ani bir yol yapacaksınız veya işte dışarıdan böyle önemli bir haber üzerine gelecek olan birisi var. Belki de dediğim gibi bu yolu siz yapıyorsunuz. Hanenizi ilgilendiren bir şey bu. Çok uzun süren bir iş, çok uzun süre bir yerde çalışılıyor. O işten ayrılma ya da çok uzun süreli evliliği olan bir aile, kemikleşmiş bir şey ayrılma kararı alıyor ya da işte çok uzun süredir yapılan bir şey veya bir durumdan artık vazgeçiliyor ve ayrılma var. Yani şu da olabilir, işte ortaksınızdır, ortağınızdan ayrılabilirsiniz veya işte bir iş yerinden bile ayrılma olabilir. Yani artık köklü bir değişim var hayatınızda. Bu arada siz mi birini beğenip hani böyle ona bir takılmışsınız, o mu size, yani böyle bir şey hani şey gibi olur işte, uzaktan birinden hoşlanıyorsunuz, hani kabaca bir şey var ya, hani kancayı taktı. Yani böyle birine bir takılmışsınız. Yani bu kişiyle bir şeyiniz yok belki ama buna karşı bir ilginiz var aşırı derece bence. Yani gözlemliyorsunuz belki de, hani böyle aynı yerdesiniz, onun hareketlerini, onun davranışlarını kontrol ediyorsunuz. Böyle bir şey var sanki. E, birinin bir ağır bir rahatsızlığı olan birisi var mı? Bir hastalık ama böyle bayağı ağır bir rahatsızlığı olan biri var. Bunun haberini duyacaksınız, onu söyleyebilirim. Z harfli birisinden haber alıyorsunuz. 8'li bir zamanda siz bir toplantıya mı katılacaksınız, bir kutlamaya mı? Yani böyle çok çok kalabalık değil ama böyle herkesin böyle işte neşeli olduğu ya da işte bir şeyin, bir başarının kutlaması da olabilir. Bir şey elde edebilirsiniz veya yeni bir yere taşınabilirsiniz. Hani evinize insanları davet edebilirsiniz. Böyle 10 kişi falan gibi böyle öyle çok çok kalabalık bir şey değil ama böyle bir kalabalık ve bir kutlama var sanki ya da böyle bir toplantı yapılacak. Bu toplantının ama ana fikri bir kişi. Yani bu kişinin etrafında insanlar böyle resmen etrafını sarmış gibi böyle bir güzel bir kutlama var. Bir konuşma yapılacak belki de. Bir Bu bir söz nişan da olabilir. Hani aile arasında yapılır ya, öyle bir şey de olabilir. Bu neyse işte bir mesela atıyorum bir söz nişansa sanki böyle bir taraftan bir taraf böyle buruk gibi, belki hani anne baba mı ayrı hani ya da anne katılmıyor mu ya da işte onların istemediği bir şey mi oluyor veya işte ne bileyim bir toplantı ya da işte nasıl söyleyeyim bir yükseliş bir şey varsa biriyle paylaşamıyorsunuz. Bu çok yakınınızdan biri. Belki bir başarı elde ettiniz ama hani anneniz ya da babanızla bir dargınlığınız var. Belki de vefat etmişler. Yani bir tarafta bir eksiklik var sanki. Bir tarafınız buruk gibi. Şöyle de olabilir. Çocuğunuzun böyle bir şey olur. Ne bileyim siz ayrısınızdır. Çocuğunuz bu eksikliği hissediyordur. Bu da olabilir. Yani bir tarafı yarım olan birisi. Evet güzel bir olay var ama hani o pek içten içe mutlu değilmiş gibi. Biri size bir teklifte bulunacak. Yani bir iş teklifi olabilir veya işte bir ortaklık olabilir. Böyle bir teklifte bulunacak. Hani belki de bazılarınız için hani evlilikle ilgili bir şey de olabilir. Yani şunu diyebilir o kişi size, tanımıyordur ama işte ben seninle hani evet sen bana evet dersen ben ciddi düşünüyorum. Yani hemen evliliği düşünen birisi var karşınızda. Böyle bir olay çıkmış ya da işte ben seni ortak olarak görmek istiyorum diyen birisi olabilir. Bir arabayla bir yola niyetlenmiş ama o yola gidilemeyecek. O yol böyle yarım kalacak. Yani fikirde kalacak. Sonrasında evet açık ama hani evet şu anda işte şu gün gidiyoruz deyince o gün gidemeyeceksiniz bence. Bu ertelenecek olan bir şey var. Beşi bir zamanda göz aydın alıyorsunuz. İçinizde çok sıkıntı var. Niye bilmiyorum, böyle bir şeylere sıkılmışsınız. Ya da işte bir şeylerin olmasını bekliyorsunuz ya da işte bir konunuz var, onunla ilgili o konu uzamış uzamış bir türlü neticelenmemiş, bir sabırsızlık göstermişsiniz. Yani normalde de pek sabırlı insanlar değilsiniz ama yine de sabır göstermişsiniz hani oldu olacak diye beklerken hani e, bir şeyin hani 5 ay sonra bu şey çözülecek denmiştir. O 5 ayı beklemişsiniz ama artık o da dolmuş. Sizin de sabrınız taşmış. Ama bununla ilgili güzel gelişmeler var. Sanki böyle iki kişi tokalaşıyor, bir şeyi sonuca bağlıyor. Güzel gelişmeler var.
Siz başka bir yerde iş kurmak mı istiyorsunuz ya da işte bulunduğunuz şehirden başka bir şehre mi gitmek istiyorsunuz veya işte ülkemi değiştirmek istiyorsunuz? Böyle bir planınız var sanki, böyle iki kişi sonra üç kişi, bir kişi daha dahil olacak. Üç kişi böyle bir yola gidiyorsunuz. Bu yola bir niyetle gidiyorsunuz aslında. Hani böyle seyahat değil de ya da seyahat de olabilir ama bir taşla iki kuş mu vurayım diyorsunuz. Böyle bir olayınız var. Ama bu üç kişi, bu iş neyse ya da bu olay neyse üç kişiyi ilgilendiriyor. Yani ya üç ortak ya üç kişi orada oturup konuşulacak. Temiz gibi görünüyor ama olursa da bu şey biraz ileride size sıkıntı yaratabilir ya da işte oturulacak, konuşulacak ve olumlu geçmeyecek sanki. Siz ama bayağı olumlu bakıyorsunuz. Dediğim gibi olumlu olsa da biraz hani sonrasında sorun yaratacak bir şey var burada. Yani çok da size bir şey iyi gelmeyecek bence bu neyse. A harfi birinden haber alıyorsunuz. Ama sanki bunun baş harfi değil. İsminin içinde bir A harfi var. Biriyle böyle o kadar, siz bence kimseye kolay kolay güvenmiyorsunuz. Ama güvendiğiniz o kadar ya da o kadar sevdiğiniz, yani her şeyiniz olan birisi var. Belki bu eşiniz, sevdiğiniz insan, ne bileyim ailenizden birisi, babanız, annenizden biri, kardeşiniz, birisine o kadar çok böyle sımsıkı sarılmışsınız ki sanki bu o sırdaşınız, yoldaşınız gibi, belki bu eşiniz dediğim gibi sağlam bir ilişki var biriyle aranızda. Yani size benzeyen birisi kişilik olarak. Çok hızlı bir haber alacaksınız. O kadar hızlı ki böyle jet hızıyla bir haber geliyor. N harfi birinden de haber alıyorsunuz. Telefon trafiğiniz sanki bu dönemde çok fazla size. Güzel. Evet, sıkıntınız var ama çevrenizde güzel gelişmeler var. Hayatınızda güzel gelişmeler olacak. Koşturmalarınız var. Bir tek hani bazılarınız için şunu söyleyebilirim. Böyle çok artık kopma noktasına gelen bir şey ama uzun zamandan beri devam eden neyse bu özel hayat, iş hayatı ya da başka bir şey. Bu sanki ayrılıyor. Yani o kemikleşmiş şey artık ayrılıyor ve sabredilmiş bir şey sanki bu.
Birinin hastane olayı olacak. Buna dikkat edin. Sizi ilgilendiren ailenizden birisi olabilir bu. Böyle bir olayı var. Bu hani dediğim bu evlilik ayrılma gibi bir şey olabilir dedim ya. Çok uzun süre evli olan bir çiftten bahsediyorum. Bu sizin çok yakınınız da olabilir. Hanenize ilgilendiren bir şey. Çok ya yakınınız ya sevdiğiniz birisi ya da bunu size gelip anlatabilir bu kişi. Bunun için sizinle dertleşebilir. Böyle bir durum var. Ama hani gerçekten o kadar sabretmiş ve zorlanmış biri bu. Rahatlayacak sonrasında bu ayrılık için. Veya işte bir ortaklıkta bitebilir veya bir şey köklü olan bir şey bitiyor. Yani bitmesi gerektiği için bitiyor. Çünkü gerçekten yormuş, yıpratmış iki tarafta öyle. Bir takım pürüzler yaşanmış. Güzel gelişmeler var dediğim gibi E harfi birinden güzel bir haber alıyorsunuz. Bunun dışında sanki böyle yüksek bir binaya gideceksiniz. O binada beklediğiniz bir haber var. Bu haber olumlu olarak dönecek size. Sanki böyle bir imza olayınız gerçekleşecek. Elinize de para geçiyor. İyi bir para geçecek. Yani bir kredi mi, bir miras olayınız da olabilir. Güzel. Eğer sizin böyle bir yaşantınız varsa, bir ayrılık konunuz, gündeminiz varsa sanki rahatlayacak ama yani böyle daha güzel fırsatlar, kapılar açılacak veya iş yerinizden ayrılma olasılığınız varsa daha iyi bir iş olacak ya da kendi işinizi kuracaksınız. Ne bileyim, maaşlı çalışıyorsunuzdur. Oradan ayrılmak tamam moralinizi bozabilir. Uzun zamandan belki beri çalışıyorsunuz ama daha iyi olacak çünkü yeni bir iş kuracaksınız. Farklı bir yola doğru gidiyorsunuz bence. Devlet dairesinde bir işiniz gerçekleşecek. Dediğim gibi bu binada yapacağınız bir şey var. İmzalayacağınız ya da sonuç alacağınız bir şey, bir kağıt. İnanın bu hani kopma bitme neyle ilgiliyse hayatınızı daha güzel kapıları açacak size. Bir takım yüklerden bence kurtuluyorsunuz sevgili koçlar.
Gerçekten hani sizin çok sabır etme gibi bir <laughs> özelliğiniz yok ama sabrettiğiniz şeylerde artık sabrınız taşmış. Güzel kalbinize göre versin Allah. Bundan sonrasında da diyorum ya, temiz güzel şeyler var. Yani böyle bir rahatlamalar var. Güzel o binadan alacağınız güzel bir haber var. Elinize para geçiyor. İnşallah güzel haberleriniz, güzel, kısmetli, bolluk, bereket dolu bir hafta olsun sizin için sevgili koçlar. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.